Ne haber?
İyi.
İyi misin? Sen bizden ne istemiştin?
Tablet.
Tablet. Tamamdır. Yunus Yıldırım.
Bir de
Bunu sana Ali Toprak diye bir abin yolladı. Tamam.
teşekkür et anneciğim.
Garanti belgesi faturası içinde. Bana kargo ile yolladıkları için fatura benim adıma kesiliyor hep. Bir sıkıntı yok. Firma adı burada yazıyor. Burada şeyleri var. Kabloları var. Tamam. Kendisi de burada. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Bak bakalım beğenecek misin? Belki de beğenmeyeceksin. Nereden bilelim?
Ha.
Beğendin mi? Doğru söyle. Bir açalım bak şeyini göster.
Yunus, bir dakika açabilirsin maskeni.
E açsın o zaman ne? Ha.
Açma açma. Yakışık benden başka yakışıklıya tahammül edemem ben. Şu yakışıklığa bir... Hah.
Bak anneciğim.
Tamam.
Şey istemişti, o olmadı herhalde. Kipi mi istemişti?
Ha o yok.
Değil mi? Tamam.
Ha, yazdım.
Onu merak ediyordu.
Şimdi bir Ali abiye bir el sallayabiliyor musun? Ya da teşekkür edebiliyor musun?
Ay,
Gücün varsa.
teşekkür ederim de. Şey anne ha, bağırarak söyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamamdır.